Merhaba arkadaşlar. Biz bugün video yapıyoruz.
Arkadaşlar uçuyor.
Geldim.
Evet. Bugün İsveç'e kar yağdı arkadaşlar.
Kayacağım. Aldı bunu.
Bugün yağmadı da yine de kardı. Elif gel kardan adamı gösterelim arkadaşlara.
Tamam, o kardan adamı ben yaptım. Kimse yardım etmedi değil mi burada?
Evet, evet kızım.
Çok tatlı oldu ama.
Elif ya bir tane kardan adam yaptı arkadaşlar size.
Çok tatlı oldu.
Şimdi size o kardan adamı ne gördün gene? Bak burada patlatmışlar yeni yolda bombaları falan.
Bizim bozmuşlar mıdır kardan adamı?
Temizlememişler arkadaşlar. O yüzden
Bozmamışlar ama biri resme çekiyor kardan adamı.
ne anlatıyorsun kızım, duymuyorum.
Biri resme çekiyor onu.
Çeksinler çeksinler.
Biz de çekelim. Bekle. Diyelim onları çekmeyelim baba.
Tamam, onlar resime çıkıyorlar bizim kardan adamlar. Onlar gitsinler, size kardan adamı gösteririz.
Evet, çok güzel, çok güzel.
Evet, çok tatlı bir kardan adam oldu. Efe orada kayıyor arkadaşlar. Elif de burada. Biz yaz günü burada oyun oynuyoruz. Kayıyoruz. Zıplıyoruz. Her şeyi yapıyoruz arkadaşlar.
Benim okulum gibi bu.
Evet. Evet Elif gel. Kay oradan.
Baksana bu tutmuş.
Buz tutmuş. Kayabilecek misin orada? Kay bakalım hadi.
Ama aşağı düşeceğim. Eskiden düşüyordum.
<laughs> Hadi gel kardan adamımızı göster.
Hadi.
Ah düşüyordum. O ne ya öyle? Şimşek mi ne? Allah Allah. Düşüyordum Elif. Arkadaşlar karanlık.
Pokemon yakalamak istiyorum artık.
Pokemon oynayacağız biz burada şimdi. Pokemon yakalayacağız.
Tara!
Ve arkadaşlar bizim kardan adamımız burada.
Gülme.
Yuppi. Bizim kardan adam burada böyle. Bize bakıyor.
Merhaba.
Niye ağlıyor?
Hayır, havuç bulamadım ben öyle yap.
Aa, elleri de var. Merhaba diyor.
Çıkartayım mı onu?
Yo yo dursun böyle. Evet. Beğendiyseniz bizim kardan adamımızı beğenin arkadaşlar. Eğer abone olmadıysanız abone olun.
Çok tatlı olmadı ya.
Ve yorum yazın arkadaşlar. Hadi gel kayalım biraz.
Oo, düşüyordum.
Evet, orada tümsekler var.
Ne yapmışım ben öyle?
Ha geliyor Efe.
Geliyor.
Efe biz de geliyoruz kaymaya.
Kıza verin.
Biz de geliyoruz kaymaya. Kaymaya geliyoruz.
Annem ama artık başka bir yere kayalım. Ben kaymadım.
Biraz gel. Hadi gel gel Elif kaymaya gidelim. Elif koşuyorum ben. Koşuyorum.
Yarış yapalım mı?
Koşmuyorum.
Hadi oraya yarış yapalım.
Gelin bakayım hadi. Hadi önümden gidin.
Hadi.
Ben koşmayacağım. Ben sizi çekeceğim arkadaşlar. Sizi görmek istiyor çünkü.
Çünkü bu babamın kanalı değil, bizim kanal.
Evet, bu bizim Elif ile Efe'nin kanalı. Hep oyun videosu yüklüyoruz Efe ile. Hep oyun, hep oyun, hep oyun.
Çocuklar izlesin diye.
Biraz da dışarıya çıkalım dedik. Karda oynayalım.
Arkadaşlar ne buldum?
Oyun, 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 oyun. Heh, çok güzel.
Baba.
Nereye kadar oyun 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 oyun. Biraz da burada karda kızak koşalım. Hava kararmaya başladı. Tabii GoPro bilmiyorum nasıl gösteriyor. Ama hava kararıyor arkadaşlar. Saati soracak olursanız saat kaç?
4.
Saat 3-4 gibi falan.
Anne gel. İçine girme. Annem beni.
Hadi gelin bakalım. Kayın aşağı. Düşme oradan. Geliyor arkadaşlar. Mükemmel bir atlayış. İşte mükemmel bir kayış. Elif geliyor.
Sonra ben.
Elif, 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 Elif. Like atın, abone olun, beğenin, yorum yazın. Geliyor. <laughs> Aha.
Şimdi sıra bende.
Aha, aha, aha. Bizim Pıngıl da geliyor. Pıngıl pıngıl geliyor. <laughs> Güzel miydi?
Bak bizim evdekilerin sarısı.
Evet, bunlar yeni yoldan patlatılan şeyler.
Onları daha temizlememişler bile.
Aynen, temizlememişler onları.
Eğer videoyu bilmiyorsanız bakabilirsiniz.
Evet.
Sağ üstte koyarız.
Tamam, koyarız kızım oraya.
Yani şuraya ya da şuraya.
Evet. Hadi gel Efe, eldivenlerini niye çıkardın sen?
Anne. Hoşuna gitmedi herhalde. Ve ben de istemiyorum.
Ama üşür ellerin. Üşür ama elleriniz. Aha, bu da çıkardı. Ya üşümesin elleriniz, çıkarmayın. Çok üşüyecek ama ellerin.
Sonra giyerim.
Evet.
Çekilin orada.
Hadi gel gel gel. Dur, çekme.
Geliyor.
Geliyor. Oo, Efe yolu öbür tarafına geçti arkadaşlar. Ne arıyorsun? Ha, şey mi koyuyor?
Telefonumu nereye koydum?
Telefon bende Elif.
Burada.
Ama şu an ellerim dolu olduğu için veremeyeceğim sana telefonunu. Ne yapıyorsun paşa? O ne? Kar toplamış.
Karı çok seviyorum manyakta.
Efe ben de kayayım mı?
Kayabilirsin.
O beni almaz ki. Ona oturursam kırılır o.
Hayır kırma.
Kırılmaz mı?
Hayır kırma.
Afiyet olsun. Susadın mı? Susamış Prenses Elif'imiz.
Ben de su içeceğim.
Hadi. Ama çok içme de soğuk. Boğazına acır.
Niye sok koydunuz ya? Kış mevsimi.
Yahu.
Ben kendi
Yahu yahu yahu. Haydi paşa geliyor paşa. Geldi kaydı.
Ben de.
Hadi şimdi sıra Elif'te.
Efe sen iki kere kaydın, ben de iki kere.
Aa, Elif buraya başka kardan adam yapmışlar ama onu kırmışlar.
Bak şimdi.
Burada bak.
Aa, şurada büyükmüş o.
Burada başka kardan adam varmış.
Onu sen yapmıştın.
Bunu ben yapmadım ya. Başkası yapmış onu da.
Galiba.
Kırmışlar onu bak.
Ben de hatırlamıyorum.
Ben yapmadım bunu.
Oo. Ne kadar güzel bir kardan adamdı.
Evet bu kafasıymış. Baksana.
Oo, çok sert.
Donmuş o, donmuş. Kardan adamın kafası.
Nereden anladın?
Birisi tekme vurmuş ona, düşmüş yere.
Nereden anladın kafası olduğunu?
Aha şimdi annen kayacak. Evet anne geliyor kaymaya. <laughs>
Bakın şimdi arkadaşlar buraya ne yazacağım.
Ne yazacaksın oraya?
Efe eldiven giy, öyle yapacaksa.
Arkadaşlar Elif bir şeyler yazıyor buraya.
Baba şöyle yapacağım.
Evet çocuğum. Yap çocuğum ama ellerine eldiven giymen lazım. Öyle ellerini üşür. Benim de burnum üşüdüm.
Hadi Pokemon yakalamaya gidelim.
Hadi Pokemon yakalamaya gidelim. Elif, Efe, Pokemon bırakın şu karları. Arkadaşlara Pokemon'la yakalar mısınız?
Olur. Yazdım.
Hadi hangisi kimin telefonu acaba? Hangisi kimin telefonu?
Bak buraya sizi çok seviyorum.
Aferin, biz de sizi çok seviyoruz.
Seviyor. Sizi çok seviyor.
Arkadaşlar da bizi çok seviyor. Gelin bakayım o delfinin yanına, orada şey varmış, Pokemon varmış. Ben koşmaya başlıyorum, bakalım kim geçecek beni.
Arkadaşlar Pokemon koşuyorum.
Ben daha hızlı koşuyorum. Ay Efe beni geçti. Aa Elif de beni geçti. Ben koşamıyorum. Hala koşuyorum. Koşuyorum. Hala koşuyorum. Ben yoruldum. Ben yoruldum. Efe gel. Elleme şimdi ona, gel gel, bozma. Gel. Gel Pokemon oynayacağız. Bak burada Delfin Park'ta. Burada Pokemon'lar varmış. Arkadaşlara Pokemon oynayalım, gösterelim.
Ne?
Pokemon.
Olur.
Karlara bırak. Çıkma delfinin üstüne.
Ha?
Islanırsın. Altında şey yok çünkü. Sadece pantolon var. Islanır pantolonun.
Arkadaşlar göstereyim oyunlarımı.
Heh. Heh, göster.
Bak oyunlarım bu da Pokemon.
Ha.
Ama benden bir şey istiyor.
Ha, Poke internete bağlaman lazım onu.
Evet.
Heh, bağlayayım. Elif gel, internete bağlamam lazım onu, ben gel.
Baba. Pokemon en başa dönmüş, onu yapıyordum.
Gel gel, internete bağlanmazsan en başa döner o, gel buraya.
Biz de boşu Kod yazıyor şuraya.
Hayır, kod yazmayın. Gelin internete bağlayacağım sizi. Ha, tut bunu.
Bağladın mı?
Bağlayacağım şimdi.
Ben bağladım.
Evet Elif, yakaladın mı Pokemon'ları? Bakayım bakayım. Ne göster? Lan tepiş ya.
Aynısı aynısı.
Dur, tepiştirme telefonu. Evet arkadaşlar, bakın Pokemon bunu gösteriyor. Biz bunu bulduk. Delfinimizi bulduk arkadaşlar ama dışarısı karanlık oldu.
Anneciğim ne yapacağım?
Gel Pokemon oynayalım, gel. Bakalım. Bak bir sürü Pokemon'lar var.
Burası.
Kalpler var burada.
Bakayım. Baba ben de oynayacağım.
Tamam, annen yapıyor seninkini şimdi. Bak nerede? Burada.
Geliyor.
Ha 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 ha.
Efe koş. Ne yapması lazım?
Vallahi beni anlamıyor ki.
He, buradan çıkacak.
Arkadaşlar ne yapmamız lazım? Pokemon oynayanlar varsa yorumlar kısmında bekliyorum sizi. Biz Pokemon'u ilk defa oynamaya başladık. Pokemon oynayacağız şimdi.
Gel gel gel.
Burada Pokemon yazıyor.
Orada Pokemon yazıyor.
Dur dur. Gelsene gel.
Dur böyle.
Yakala bunları.
Yakala bakayım onları.
Tamam bitti.
Tuttun mu onu?
Yakaladım. Şunu öldür, şunu öldür.
Top at.
Tamam öldürürüm.
Şuna top at.
Ne oluyor?
Aha. Ah, yakaladım.
Efe bilmediğin yerlere basma.
Ah, yakaladık onu. Ne çıkacak içinden?
Gel bunu öldürelim.
Çıkmayacak bir şey.
Yakaladık onu.
Ben öldürebilirim.
Al.
Öldürdüm.
Yakaladım.
Elif yakaladık onu.
Dur ben de onu yakalayacağım. Dur.
Yakaladım ben. Üzerine tıklıyorsun yakalamak için.
Atma onları bak kızım ya.
<laughs>
Atma atma öyle şeyler.
Yedi ama şimdi kendi şeyini.
Anne ben bunu açtım. Yesin.
Ben bunu açtım.
Acıkmıştır.
Top atacağım ona. Yapma.
Arkadaşlar Pokemon nasıl oynanılıyor?
Biz internetten bakalım bunu nasıl oynar.
Biz buna araştıralım.
Efe level 3'e geçti.
Oo, Efe level 3'e geçti arkadaşlar.
Ben level 2.
Sen level 2'de misin? Efe geç.
Yok başka yere gitmemiz lazım.
Ah, bitti mi Pokemon'lar?
Bitti.
Burada var, burada var.
Bak burada var.
Ha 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 ha, orada var bak. Elif yak. Aa, level 6'da Elif.
Burası neresi?
Ben level 6'dayım.
Ha.
Burası neresi?
Level 6'yım ben.
Oo, burası bizim İKA işte, alışveriş yeri.
<laughs> Gidelim.
Gidelim mi?
Bizim İKA'nın orada alışveriş yeri, marketimiz var ya orada.
Gidelim mi?
Hadi.
Yakala kızım şu küçük pilici.
Yakaladım. <laughs>
Dur bakayım
<laughs>
Küçük ayıcık.
yakala, tren parkına gidelim.
Küçük ayıcık.
Yakaladık ya.
Arkadaşlar bu. Aa, evet, İka nereye gideceğiz?
Evet, İKA'nın yanında dedim ya siz orada diye.
Aa, orada Pikachu.
Evet arkadaşlar şöyle yapalım o zaman.
Yeni Pikachu kazandım.
Videoyu burada sonlandıralım. Biz Pikachu oynamaya gidiyoruz.
Oraya gidelim.
Niye giderken çek işte, uzun olur video.
Benim Pikachu'lar bitti.
Bak.
Pikachu yakalamaya gidiyoruz.
Tren parkında çok var, gel.
Evet.
Tren parkı.
O zaman şöyle yapıyoruz. Bir dahaki videoda görüşüyoruz. Bir dahaki videoda tren parkına gidiyor olacağız.
Kapatma ya.
Yani bu videonun devamı.
Benim kızın tipine bak. Ben pembe Saçlı yapmışım kıza.
Evet, yani bu videonun devamı bir dahaki yarın geliyor arkadaşlar.
Seni de mavi saçlı.
Evet, biz gidiyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar size kar yağıyorsa böyle kardan adam yapabilirsiniz.
Tamam. Yaparız.
O zaman bay bay diyelim.
Haydi bay bay.
Bay bay. Biz Pikachu oynayacağız.